Peki, şimdi buraya zaten kaynamış suya bir tavuk göğsü koyarak başlayacağım. on beş dakika boyunca pişmesine izin veriyoruz. Yani tavuk göğsüm zaten önceden pişmiş. Şimdi onu çıkarıp bu masanın üzerine koyuyorum. Onu yarıya çıkarıyoruz ve onu küpler halinde kesiyoruz böyle. Eğer daha küçük kesmek isterseniz mümkündür. Kesmeye devam ediyoruz. Bu tavuk çok iyi, çok çok lezzetli ve yapması çok kolay ve hızlı olduğunu söylemeye gerek yok. Eğer tavuğu önceden pişirmek istemezseniz doğrudan fırına koyabilirsiniz. Nasıl monte edeceğimizi anlatacağım. Yani tüm tavuk göğsünü zaten kestim. Şimdi bunu bu kaseye koyacağım. İki yumurta ekleyelim. Yarım bardak süt. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı kekik ekleyeceğim. Ayrıca bir çay kaşığı kabartma tozu. Bir çay bardağı buğday unu. Rendelenmiş peynirin yarım bardağı. Mozzarella peyniri ekleyin ve iyi karıştırın. Bu malzemelerle harika hale geliyor. Bunu kendi evinizde yapmalısınız çünkü çok kolay, hızlı ve çok lezzetli. Yani zaten iyi karıştırdım, işte nasıl oldu. Şimdi bunu buraya koyacağım, elimdeki bu kaba. Ve yaptığım bu tavuk karışımını hepsinin üzerine koyacağım. Sos ve böylece sürerim. Buraya kabak dilimleri koyuyoruz. Biz öyleyiz. Ve harika oluyor. Kabak inanılmaz bir tat veriyor. Ve kırmızı biber şeritleri de ekleyeceğim. Üstüne dilimlenmiş mozzarella peyniri de ekleyin. Ve onu yüz seksen derecede yirmi beş dakika boyunca fırına koyarız. Bu yüzden tavuğumuz zaten iyi pişmiş, tavuk pastamız hazır. Şimdi size nasıl olduğunu göstermek için bir parça alacağım. Buradaki koku inanılmaz, çok iyi. Şimdi size göstermek için bir dilim alıyorum. İyi pişmiş.